Multiplayer'den herkese merhaba. Yine oyun hafızamızı test edeceğiz. Sırayla herkes bir oyun söyleyecek ama yanındaki arkadaşın söylediği oyunun son harfiyle yeni oyunu söylüyor olacak. Hazırsanız başlayalım.
Hiç değilim.
O zaman Eda başla.
Tamam. Counter Strike.
K ile mi bitiyor, E ile mi bitiyor bu şimdi?
Nasıl? Counter Strike? <laughs> Ya.
Ha, oğlum nasıl? Yani yazılış hali mi söyleniş hali mi?
Yazılış abi böyle şey var.
Yazılış hali değil mi onu?
5, 4.
Eternal Sunshine of a Spotless Mind.
Dın dın.
Sayılır sayılır artık.
Dın dın.
Elden Ring.
God of War.
Dın dın.
RuneScape.
E ile değil mi?
Evet.
Ne dedi adam ya?
Elementis.
Okey. Sen de abi ben demiş gibi bakıyorsun.
Sana bakarak düşün.
Ya, tamam. Bana bakarak düşün.
Lan söyle oyun. Souls. Sekiro.
Sekiro. Omori. B. <laughs>
Biz bayağı seninle şey gibi. Sekiro. Omori.
I veya I. Hani olur.
I veya I.
Yani yok. Yok galiba.
Düşünebilirsin biraz daha.
Hep yokun sonunda çıkıyor zaten.
O zaman
Literal yok.
tamam.
İlk kelimemizi verdik mi? İ'den devam ediyorum.
Evet.
Ingression.
Ne?
Ingression.
Uyduruyor.
N ile bitiyor.
Need for Speed.
Salladı oyunu.
Çok şey
Daikatana.
Efendim?
Arcanium.
Arka... Ha, evet tamam.
Ne mi? Madden.
Madden.
Amerikan futbol oyunu var ya.
Nioh.
H ile.
Evet. 5. 4.
Hotel Tycoon.
Böyle sıkar mıyız ya?
Hotel Tycoon düz var mıydı Hotel Tycoon?
Vardır muhakkak.
Abi bakalım bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Hemen açıyoruz.
Şemsi Tycoon diyeyim abi.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzü seçiciler.
Steam yazıyorum. Steam'de yoksa kusura bakma. En olmayan oyun.
Var
Abi yok.
Bunu mu demek istediniz?
Roblox modu.
Ha.
Evet. Hotel Empire Tycoon falan var abi.
Tamam.
Ama Hotel Tycoon dedi abi.
Evet.
Evet, T'den devam.
T mi?
H.
H.
Hakkari.
Neyi düşünüyorum?
Bak sırayla hepsi tek tek düşüyor şimdi bak.
3. Tamam.
Tamam daha demin gördüm. Sayılır mı?
Neyi gördün lan?
Oha be.
Tamam sayılmaz okey.
Otelde bir şey söyleme abi.
Hotel Empire Tycoon dedim ya.
Ha yok. Bir H ile kaç can alacağız bakalım.
Aa, Hexball.
Browser oyunu sayılır herhalde.
Hexball sayılır.
Okey.
L.
Lüleburgaz Rangers.
League of Legends.
T ile değil mi?
S ile.
S ile. Legends. Evet S.
Herkes T istiyor.
Sekiro dendi.
S sıkıntılar. S harbi sıkıntılar.
Yok yok sıkıntılı değil. Bulur şimdi.
Mis gibi harf abi.
5 4 3.
3.
Skyfall.
Var mı öyle bir oyun?
Hemen bakıyoruz.
Hemen bakalım.
Bak abi. Filmi var da oyunu var mı bilmiyorum.
Varmış.
Yapma be.
Evet, iki boyutlu old school RPG oyunuymuş.
Evet.
Çok oynarım.
L.
En sevdiğim.
Sayıyoruz galiba.
Hayır, henüz değil. Kendin mi bacağını sıkıyorsun?
5.
Lord of the Rings.
Lord of the Rings.
Bir dakika bir dakika, böyle bir oyun yok ki, var mı?
Var tabii canım.
Oho.
Lord of the Rings direkt oyun.
Hepsinin isminin başında Lotter var.
Hayır, yani franchise olarak sayabiliriz.
Yok tamam da.
Kardeşim yüzünün dönüşü.
FIFA 21 22 gibi.
Abi hangisi ama?
Sana hangisi lazım ya?
Ya ama şimdi diğer serilerde
Bir tane.
Ya oğlum 74 senesinde NES'te bile var.
hayır.
Öyle söyleyeyim.
Ya diğer serilerde saymıyoruz hangisi diye
Buluruz yani.
Tamam.
sayabilir. Lord of the Rings S ile Silent Hill.
S sıkıntılar.
Ben de değil mi şimdi?
Evet.
L'den.
Legends of Runeterra.
A.
Silent Hill L Runes olma o Runes of değil mi abi?
O zaman
R ile değil mi o?
Yo, Legends dedi.
Ha.
Legends of Runeterra. Abzu.
U'yla.
Evet.
Evet.
Hem de şapkalı.
Şarkı.
Evet, artık biraz daha hızlanıyoruz. Tempo.
Çünkü
5 <laughs> 4 3 2
Oha! Universalis.
o Avrupa
Yok.
Universalis
Aa, Europası yok.
Yapma be abi.
Nasıl ya?
Abi değiştir biraz. Benzer bir isim bir oyun var. Tutturursan bakana kadar. Ya, Universalis diye bir oyun yok zaten de.
Öyle bir oyun yok abi.
Ya ayıptır yemin ediyorum ya.
1.
Neyse.
Yanlış söyleyince geçiyor zaten.
Tamam. Aynen.
U.
U'dan devam.
UFC.
UFC. C ile Crysis.
S sıkıntılar.
Skyrim.
En sıkıntısı artmış şurası.
M.
Ha o şey. Okey tamam mantıklı.
M, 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 M.
5
Bir dakika ya abi. Böyle mi olduk?
Herkes itiraz ediyor abi o falan.
Abi.
4 3
Mayhem Brawler.
Mayhem Brawler.
Evet.
R ile R-Type.
<laughs> Allah razı olsun.
Ne?
R Type.
Var mı böyle bir oyun?
Kontrol edin.
Var var.
Var belli ki, çok özgüvenli söylüyor.
Çoğu evet ama yani o özgüvene güvenmedim ben.
Evet var. Eski klasik şey shooter oyunu. R Type. T-Y-P-E.
Beni iyi atladı.
Varmış evet.
Evet. E.
Evet.
Evet, kötü olduk.
Bazen transit geçersin içerikte. Bazen Allah yaparsın.
Oo.
5.
Sıra bendeydi bu arada.
Şey bir dakika.
Ne?
<laughs>
Sen beni atladın.
Ben de söylüyorum.
Nasıl yani? Sen eğlenmedin mi?
Ben niye eğleneyim ya?
Aa ben
UFC dedi.
Aa bir dakika, o zaman oradan devam etsin.
R-Type.
Abi <laughs>
Bence okey. Ben kabul ediyorum.
doğru evet. Adamın lehine işler bu abi.
Ben kabul ediyorum. E ile devam abi.
Bence de adamın lehine işler.
<laughs> Var mı öyle bu?
E ile devam mı?
3.
Evet.
Eiyuden Chronicle.
E yine.
Evet.
Gene.
E-Sport Manager.
R mi?
Var mı? Tamam.
O.
Var diye biliyorum ben de.
Sayın da heyecanlı olsun. Rise of
3.
Sen kontrol et de bir yandan.
Nations.
S sıkıntılar bana geldi.
Bak bakayım sana geldi ya Tuncay'a bakıp atmaya çalışıyor ki yeni.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gürültü herkesin kafayı öyle bir yakmış ki kimsenin aklına bir şey gelmiyor.
Evet, gürültü dediğimizde inşaat sesi vardı. Bayağıdır başlayamadık çekime, o gürültüden bahsediyoruz.
Bir saattir bekliyoruz bayağı.
Sea of Thieves.
Sea of Thieves. Yine S ile.
S sıkıntılar.
Yine S ile Sanitarium.
M. Machinarium.
M.
Lan iyi ki M'yi bilemedik ya.
<laughs>
Mecha Warriors.
S.
Full sıkış var abi. S.
Hadi bakalım.
S sıkıntılar.
Bir dakika, Mecha Warriors mı dedin sen?
Evet olması lazım ya.
Şu an eleniyorsun bak dur.
Bana çok uydurma gibi geldi ya.
Warriors eleme ama ya. Sonunda S koydum.
Yok yok hayır onun için.
D falan.
Mecha Warrior.
Mech Warrior mı?
Yok mesele değil o ona takılmayacağım.
Var mı yok mu kardeşim?
Seri olarak varmış ama oyunun ismi ha, tamam okey. Mech
Tamam.
Tamam.
Warrior 5 falan diyor.
Ben risk alacağım, tam adını bilmiyorum. Sea of Solitude.
Bir dakika, MechWarrior mu MechWarriors mı?
Bir dakika. Mech Warrior olduğu için R'den yürü abi.
R mi?
R.
R.
Ama S buldum zaten diyorsan bence kabul edebiliriz. Adam bu kadar oynadık.
Hangisi doğruysa onu arayacağım abi.
Ha, okey tamam sen R'den yürü abi.
Yalnız harf yanlışı olursa başkalarını da kabul ediyoruz o zaman. Son harfi eksik şey olursa.
E tabi çünkü o hani söyleyenin hatası aslında ya.
Ya çoğuldaki
Tamam.
Rice.
Sen R'den yürü.
Ne?
Ha, Rise.
Rice.
Son of Rome Rice mı?
R-Y-S-E. Olur.
Yani <laughs>
<laughs>
onun dediği R-Y-S-E olan.
Game Pass'te falan bakıp indirmediğim oyunlardan biri.
şey E ile yani.
E ile.
Evet.
Ya Reese gibi okunuyor galiba.
Europa.
Europa?
Genel mi?
Ha yeni çıkan aynen doğru.
Europa yeni oyun. Evet.
Var okey.
Apex Legends.
S ile.
Skull and Bones.
S sıkıntılar.
S ile.
Hep S atıyorum oraya ben.
Tükenecek bir noktada.
Taşladım adamı ya.
Bu sefer gittim ya.
5
O kadar da gitmedim.
4
Bir Bethesda oyunu düşün abi.
Hayır ya.
3
O R ile başlamıyor mu?
Hayır abi o oyunu düşünme. <laughs> O oyunu düşünme.
Redfall.
2
Bir Bethesda sen de oynadın.
Ben nasıl oynarım onu ya?
1
Bethesda oyunu oynadın sen.
0 abi.
artık
Aa! Aa!
Söyle.
Lan!
Söyle abim be.
Söyle.
Söyle abi be.
3 2 1.
Milletin yerine geçe geçe gidiyorsun. Sen söyle abi.
Starfield.
Aa, o da değil.
<laughs>
Ben şey geldi aklıma ya. Ölüp ölüp baştan başladığım oyun geldi hep. O da Bethesda.
O şey Deathloop o.
Heh, Deathloop geldi.
Ha, okey.
<clears throat> Tamam, S ile ben söylüyorum.
Evet.
Salt and Sanctuary.
Yeah.
Dedik adam hakkını verdi.
Çok kolay be oğlum.
Aa, Yakuza.
Çok kolay be oğlum. Evet aynen.
A.
A. 3.
<laughs> Hem de 3'ten başlıyor.
2.
Ashen.
Hmm. Neyle?
Sen patladın mı?
Hem de nasıl?
Nidok.
D ile oyunu söyledim S yerine.
K.
G.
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 G G.
Şey bir dakika soracağım. Yanlış söyleyeceğim kesin.
İnsanın aklına gelmiyor.
Grimes.
Ne?
Grimes. Grimes.
Grimes, okey.
New York Knicks'in 4 numarası abi.
Grime miydi, Grimes miydi? Ben bir kontrol edeyim onu.
Stellaris.
Dur. Kontrol etsin.
Tamam, S'ymiş gibi devam edin. Stellaris.
Hala S paslıyor. Bu adam da varmış ya. S sıkıntılar.
Yok.
İstersen E de söyleyebilirsin. Esas adı Grime çünkü oyunun.
E'den mi devam edeyim?
Ben.
Neyse söyledi, S
Ha pardon.
Ben
Evet, S,
dedi.
bir dakika değiştirmeyeceğim.
Stellaris.
Bir dakika. Europa Universalis.
<laughs>
Manyak ya.
Ne?
Söylendi oğlum o. Ben söyledim ama yanlış söyledim.
Yine S ki.
Söylemedi. Söylenmedi.
Yine S oldu.
Yine S.
Evet.
Tamam gene
Bozma.
Tamam.
sende evet.
Silt.
T. Train Simulator.
Var mı düz Train Simulator?
Var var.
Train Simulator var.
Tamam.
Ranch Simulator. Ranch.
Böyle sürekli Simulator'la
Ne Simulator?
Düz.
gideceğiz galiba.
Çiftlik
Ranch.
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 Çiftlik Simulator var.
Ha Train Simulator var aynen.
Tamam. Railway Simulator o zaman. Hadi bakalım.
Doğru.
Var.
Var.
Railway Simulator mı? Şu an patlıyorsunuz.
Aa, Tycoon var.
Var var. Ha, evet Tycoon var abi.
Abi Railway.
Tam başka söyleyeyim.
Simulator'da patlamış olabilirsin.
Bir dakika. Şimdi şöyle.
O ne demek başka söyleyeyim.
Oyunun adı Railway Simulator değil. Ya SimRail The Railway Simulator diye geçiyor.
Okey.
Ya da mesela şey de var.
Ya ben
Train Life A Railway Simulator diye de var.
Aynen abi bak şöyle düşün.
Simulator'dan gidiyoruz diye bu arada Railway dedim.
Aynen.
Başka Rail'e söylerdim.
Okey onu yapalım abi. Çünkü hani
Söyle abi sen söyle.
Bir dakika ama
Tamam.
şey gibi olmuş yani.
söyledi bir. Ben de arada gitmiştim o zaman yani.
Ay ben esprisine dedim abi.
Ne oluyor ki? Niye torpil geçiyorsunuz adama?
Simulator'la devam ediyoruz diye. Yoksa birkaç tane istiyorsanız 3 tane
Ya bu nedir bu multiplayer'ın ekran yüzlerinin hırsı abi bu oyunlarda.
birden fazla söyleyeyim.
Oynamıyorum oğlum. Tamam peki buyurun. Peki.
Red Alert.
O Command and Conquer ya oyunun adı. O zaman ben de şey diyeyim 2000. FIFA 2000.
Testament.
Gelecek bir saniye. Bir de gelecek yani.
Şu an yandaki abiler kolayı bitirdi yalnız öyle değil.
Şu anda bence okey tamam.
Mesela FIFA 22 desen 2
Terra Nil.
Ne?
ile mi başlayacağız?
Terra Nil.
Ne?
Terra Nil.
Terra Nil.
Evet.
Evet evet.
L ile.
L ile.
Komşum kızın ismi mi?
<laughs>
<laughs> Şeyde var var.
Bu da Game Pass'te var değil mi böyle şeyler?
Şey mobil oyun aynı zamanda.
Lemmings.
X.
Yok S ile.
S,
S.
S.
S sıkıntılar.
Starfield saymıyoruz değil mi?
Söylendi.
Yo
Söylendi.
Tamam.
söylenmedi.
Koray abi de
Orhun
Söylenmedi de ben
sıkıntı diyor.
söyledi.
söylemiş oldum zaten.
Sabahtan beri S dönüyoruz.
Tamam. Sims.
Sea Fight.
Ne?
Sea Fight.
T ile.
Browser oyunuydu evet.
Terranigma.
Ne yapıyorsunuz?
Var mı böyle bir oyun?
SNES'te var.
Hadi kalk gidiyoruz. Kalk kalk.
Aynen abi. Bu adamlar artık figüre girdi.
5, 4, 3.
Peki FIFA 13 desem 3'le mi başlayacağım mesela?
Tamam bitti.
Yok hayır. FIFA diyeceksin.
Hiçbir şey gelmedi.
A ile ilgili hiçbir şey gelmedi.
Hiçbir şey gelmedi.
Mesela Assassin's Creed falan hiç gelmedi mi?
Gelmedi.
A'dayım.
Gelse söylerdim.
<laughs> Assassin's Creed'i ben söyledim sana zor kalsın diye.
Evet. Assassin's Creed harici o zaman.
Yani.
Evet.
Assassin's Creed demeyeceğim. Age of Empires.
Evet mesela.
Age of Empires.
S sıkıntılar.
Yine S ile.
Şöyle döneyim ben bunu.
Sly Cooper.
Bir tane küfür çıkacak gibi.
R.
Çalışmış gelmiş.
Ryse Son of Rome.
Söylendi.
Yok, Rise söylendi.
Söylendi.
O zaman onu söyleyeyim.
O Rise
Arkadaşlar.
Aynı başka
derken Son of Rome'u söylüyordu zaten.
Evet.
oyunu var mı?
Bende E ile de
Başka söyle.
Yok, o zaman ben diğer Rise'ı
vardı.
Başka söyle.
söylüyorum.
Başka söyle.
Tamam, başka söyleyebilirsin.
Yani
Başka yok abi.
şu an gelmedi aklıma.
Runeterra.
Yani tam iki tane vardı.
Oğlum diğerini söyledi dedin. Bir tane Rise tamam evet.
O şey dedi. RYSE olarak yazılan direkt oyunu söyledi.
Evet, ben onu söyledim.
Ben Rise Son of Rome'u söylüyorum.
Tam ben de Ryse Son of Rome'u söyledim Koray'a.
İkisi aynı oyun zaten onların.
Öyle. Ha değil değil ya.
RYS'ye yazılan Ryse Son of Rome işte.
RYSE diye bir oyun olması lazım.
Ryse Son of Rome. Başka bir Ryse diye bir şey yok. Ama
Yok mu?
O zaman patladın. Yok, yanlış söyleyince gidiyorsun zaten abi.
RYSE diye yazılan bir tane var.
Kazanamam.
Ya patlamadı canım. Birini söyledi. Birini Ryse dedi. Öbürü de Ryse
Yok.
Tamam.
Son of Rome. İkisi de ayrı oyun yani.
İstiyorsan farklı bir yine esprisine gibi söyledin. Bendeki tarifi uygulayıp bir tane daha söyle. Burada da bir karışıklık oldu çünkü.
Evet. Yani
Tamam.
Kafan karıştı.
Ryse'lı bir dünya oyun var. Söyle birine.
Ay, pardon.
Düşünüyorum. Rise of the Tomb Raider.
Rise of the Tomb Raider.
Ne?
R ile
5.
Ne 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 ne.
Rust.
T'deyim. Tori 5.
Tori 5.
H ile bitiyor.
H ile bitiyor. Hü.
Q. E'deyim.
H sıkıntılar.
E'de değil miyim?
E'desin, E'desin.
Fark etmez, H sıkıntılar.
Neydi lan onun adı? Euro diyeceğim yine ben. Futbol oyunu olan.
Erzurum.
Euro. Düz Euro.
Euro 2004, 2008.
Euro 2004, 8.
Tamam. O ile
Her türlü bulursun ya öyle.
Outlast.
Yine T'yi attı ona hayatım cevabı.
The Lord of the Rings diyor değil mi?
<laughs> Yok, dığlı bir şey olmasın.
Olmasın mı?
Yani.
Yani bir zahmet. <laughs>
Top Gun.
Top Gun.
Kesin vardır oyun.
Var var. Top Gun var.
Tom Cruise.
NES'te falan olması
Tom Cruise.
Aynen.
lazım. N ile
Neyle?
Nier Automata.
Ya.
Age of Mythology.
Y ile.
Evet.
Age of Mythology YS. YS.
S mi sonu?
Evet.
Salt and neydi diğerinin adı? Sanctuary söylendi mi?
Söylendi.
Sacrifice o zaman.
Erzurum.
Evet. Erzurum. M'deyim. <laughs> Yapma abi.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Erzurum dendiği an kazanılması lazım. Bu oyunun kuralının bu olması lazım.
M, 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 M.
2. 5.
Sayılsın artık.
Düşünüyorum.
5.
4.
4.
3 2.
Medusa diyeceğim. Varsa oyun kurtarırım.
Var.
Var mı?
Var var. Ha yok, 51 var ya. Medusa'yı bilmiyorum.
Medusa diye oyun olduğundan ben çok
Salladım direkt. Olmuyorsa.
Bir şey diyeyim mi? Yok ya.
yani Medusa's Labyrinth, Molly Medusa falan gibi şeyler var.
Vardır, yok mu ya? Hadi be.
Ha Medusa Game.
Tamam.
Ama şey bu galiba.
Stüdyo.
Yok, Great Camp Games'in galiba masaüstü oyunu varmış gibi duruyor.
Yok, video oyunu.
Video oyunu olması lazım.
Abi yok, patlar bu ya.
O zaman tebrik ediyorum.
Okey.
Güzel bir
Ben
Mortal Kombat oğlum.
girişim oldu.
de bilmiyorum.
Mortal Kombat oğlum. Burada sana
Aa!
Akla gelmiyor ki.
karate kit hareketleri yapıyorum sürekli. Aa falan yapıyorum.
Vallahi
Tamam, şimdi ikinci tura başlıyoruz. İlk turda saydığımız oyunlar yasak. Onları da söyleyemiyoruz. Daha da zor olacak. O yüzden daha da hızlı akacağız. Assassin's Creed normal söylenmemişti diye hatırlıyorum. Sen şey dışı söylemiştin.
Yapıştır abi.
Resmen söylenmedi evet.
Assassin's Creed.
Doom.
E ile.
Hı hı.
Elvira.
Elvira mı?
Var var var.
<laughs> Var mı?
Eminim emin. Amiga oyunu yani.
Olabilir.
A'dayım.
Orhun Bey bir yandan kontrollerini yapıyor.
Ulan ben kendim düşünemiyorum bunlara bakarken. <laughs>
Allah lan. Allah Allah.
5,
Okey olur. Mistress of the Dark diye bir şey var. A'dan devam.
4,
3
Abi siz bütün oyunları saydınız.
2
<laughs> Abi ben baskı altındayım ama bir dakika.
1
Bir dakika, bir dakika.
3 2 Eyle.
Armored Core.
Dın dın.
Çok kötü bir haber almış gibi oldu Can.
Dın dın. Dın dın. 5, 4,
E de.
Ev sıkıntılı abi.
Sıkıntılı değil mi?
<laughs> Şu an her an sıkıntılı abi. Her şeyi söyledim adamlar.
3, 2.
Yok. Çıkmıyor.
<laughs>
<laughs> Ben de bilmiyorum öyle.
Yalnız böyle gelebilir ya.
Aynen.
Hazırlıklı olun. <laughs> Herkesi götürebilir.
1.
Ben bir gittim.
Gitti mi sen? Pardon. Opa, bendeyse dur. Direkt söyleyeyim.
<laughs>
Yemin ediyorum gittim.
Abi zaman kazanıyor ya.
Ben bu arada hakikaten aklımda söylemek için bekliyordum. Empire World. H.
Hadi be.
H ile.
H ile evet.
Evet.
Human Fall Flat.
Aa, Human Fall Flat daha ben oynadım.
Human Fall Flat. T ile.
T ile.
Aynen.
Trabzon yeni çıktı.
Tears of the Kingdom.
Ne sıkıntılar.
Matrix ya.
Ne?
Matrix.
Okey. Düz Matrix mi?
Evet, Unreal Engine Experience yaptılar ya.
X ile mi geliyor yani?
Evet.
Ne
Abi sen de
X.
yapıyorsun abi?
milyar tane X'e başlayan oyun var sende ya.
X'le başlayan var abi.
Xenoid. Ne nasıl okunuyordu o?
5.
Xenoid.
Sizin oynadığınız strateji oyunu var ya.
Xenoid işte nasıl yazı okuluyordu?
X'in
X Noid.
Yok.
nasıl yazıldığını söyle abi. Öyle bir şey var mı diye bak.
Znoid.
X N O I D mi?
X, N, O, I.
Tamam bir dakika bir dakika boş ver. Tamam geri alıyorum.
4.
XCOM devam.
Heh, o.
Heh, oldu bu.
<laughs>
Ben M'de gittiydim az önce. Mortal Kombat o zaman.
Olmaz söylendi.
Ama söylendi az evvel
Yok ama şeyde söylendi.
Ama unofficial söylendi.
Ha okey tamam.
Devam.
Oyun dışı söylendi.
Mortal Kombat 2.
T ile pardon T. Tomb Raider.
E ama abi bu 57 kere söylendi. Lara Croft'un burada çıkıp
Yani ay,
Rise of Tomb Raider'dan ben direkt Tomb Raider 1
oynamadığı kaldı.
okey
1992 diyorum.
Ben yorum
sayalım.
Tamam.
yapmıyorum. Ben bir ufak hile yaptım.
<laughs> Tamam başka bulayım
Tamam tamam.
O yüzden
mı?
Tamam başka da söyleyebilirsin.
benim söz hakkım yok.
Yok yok.
Sayabiliriz de.
Devam edelim. Zaten bitti oyunla.
Ya
Tamam mı? Devam mı ediyoruz?
Evet.
Tamam Tomb Raider dedi. R ile devam ediyorsun.
peki tamam.
Rainbow söylendi mi? Rainbow Six Siege.
Yapıştır.
Yok devam.
Rainbow Six.
Yine X'le.
Evet.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Rainbow Six Siege değil mi ama?
Ama yok Rainbow Six da var. Ya sen Siege demek
Sen sana kalmış.
Yani sen ne
istiyorsan Siege de
Kendin
gönderiyorsan
yani.
Tamam,
biliyorsan.
X mi?
Sen X'i patlat.
X, X de olsun.
Tamam Xenogears.
Ses sıkıntılar abi.
Bana mı geldi?
Aa, bende mi?
Yok abi.
Mertan elenmedi.
Ben elenmedim.
Kore elendi mi?
Kore elendi mi?
Koray da elenmedi.
Ya Allah pislik yapıyor işte yani ya arada.
<laughs> S ile.
Ya niye para sevgili ya?
Abi yapacak bir şey yok.
Aa, Sea of Stars.
Olur.
RPG oyunu güzel.
Yine S.
S.
S sıkıntısı.
Atıyorum. Hazır mısınız? Samuray.
Samuray diye oyun vardır kesin ha.
Kesin vardır ya.
Yanına bir şey daha eklesen.
Niye ekliyorum abi? Samuray işte yani. Son
Yoksa ben eklerim abi.
Samuray
Samurai Blade.
Şöyle bir şey söyleyeceğim abi.
yok mu lan?
Direkt Samuray diye bir oyun çıkmadı. Diğer isminde
Evet.
Abi Atari'de de mi yok böyle salaktan bir tane samuray diye, kesin vardır ya.
Samuray geçen bir şeyler var ama. Oğlum bak 47 tane oyun çıktı.
O zaman ben abimi elerim.
Hiçbirisi <laughs> bence de
<laughs>
Çökerim tepene söyleyeyim. Çökerim tepene. Büyük stres yaratırım hayatında.
ekle abi. Yani sadece Samuray diye bir şey yok. Yanına bir şey ekle bence.
Evet o zaman bye bye diyeceğiz.
Hızlı. Ha, tamam, bye bye peki.
Abi biliyorsun bunu ya. Söyle bari.
Yanına bir şey ekledin ekledin.
Tamam.
3
A
Uydur abi bir şey yanına.
2
Samurai Warrior. Hadi görüşürüz.
olay okey oldu.
Tamam.
tamam.
R'de mi?
R sıkıntılı değil mi? Kolay.
R. Şu an tüm yumuşak ünsüzler sıkıntılı.
5.
Abi çok hızlı başlamadın mı sen ya?
Hayır 5 dedim. Devamı gelmedi. 5.
4.
3.
Rome Total War.
Bu arkadaşlar.
Yine R.
Ya abi.
Ha sen elendi zaten.
Oldu bak.
Evet sana R.
Rise of Ronin.
Rise of Ronin.
Evet.
Neyle değil mi?
Neyle?
Evet.
<laughs> Eda kızdı bu arada.
Masuaku. <laughs>
NBA.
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 Evet, aynen.
Ya bunlar benim oyunlar ama bunlar <laughs> bende ne bitti.
A ile. Anomaly Agent.
Terminator.
Red Dead Redemption.
Ne? Nier Replicant.
Beyler Nier'in bütün oyunları söyleyeceğiz mi?
Nier Replicant.
Otomata, Replicant.
T
O zaman ben de NBA 2K23 diyeyim.
T
Yani bundan sonra sanki
Ha ama yok şey yani ha.
Nier Automata dendi abi.
ya şey gibi değil çünkü Elder Scrolls Skyrim gibi
Ha tamam. Bulunur ya
Ama Salt and
değil.
başka.
Sanctuary, Salt and Sacrifice falan da yaptık.
Yani o da arada kayn. Tamam. Okey. Okey.
Bundan sonra yapmayalım ama
Ya bir
Ya vakit
istiyorsanız.
2
kazandırıyorsunuz adama ya.
Ulan ne diyeceğimi unuttum. Dur dur oyunumu unuttum. T'li vardı. Ha Tetris Tetris. Tamam. Şimdi tartışıyorsanız tartışın.
Tetris. S.
Subnautica.
Subnautica. A.
A
Aa!
3 D ile.
Arkanoid. D ile.
Öyle sıktın ki oyunu şu an.
Var var Arkanoid var.
Var var.
var var.
Klasik oyun sıkmadım.
Zaman kazanmaya çalışmayın.
Var var.
D.
5 4
Ben geçen de... Aa neyi yanlışlıkla söyledim ben?
3
Olmaz, sormayın, söylemeyin.
2
2
Bethesda'nın oyunu ya, D ile başlayan.
Hayır.
1.
1.
Teker sürekli ölüyoruz ya. Ne oluyorsun?
Bana sorma sen söyle abi.
Söyle.
Gidi.
Söyle gitti.
D.
Söyle gitti.
Söyle abi.
Böyle geldi.
Söyle.
Neydi?
Ölüyordun ölüyordun döngüsü oluyordu.
Eğlendin.
Evet.
Ölüyordun ölüyordun döngüsü oluyordu.
Destiny.
Tamam.
Direkt İngilizce çevir onu.
Ölmek.
Destiny.
Deathloop abi ölüyordun ölüyordun döngüsü oluyordu.
Deathloop ya.
<laughs> Ben söyledim artık evet.
Ama oyun verdim. Söyle D.
Ben elendim.
Destiny.
Destiny dedi.
Daha hızlı.
Y, Y, Y.
Y Y Y Y.
5 4 2
3.
Yakuza Like a Dragon söylendi mi Yakuza?
Söylendi Yakuza.
1.
Ben söylüyorum Y'yi. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Yoku's Island. D ile bitiyor.
Yokuz mu?
Yoku's Island.
Yoku's Island.
Express.
Evet.
Abi harbi yokuz yalnız adamı elemeden söylemek de yokuz
Yakuza Island Express.
Yoku's Island Express.
ya.
Okey tamam.
S'den devam edecek söyledim.
S.
S.
Ha okey.
S mi?
S ile.
Harbi sıkıntılı arsı.
Çok da S'li söylendi. Benim de aklıma gelen hep S'li.
Abi şey sıkıntılar.
Civilization olmaz mı?
Ne?
5.
Samurai Shodown.
Samurai Shodown.
Ya yapma be abi ya.
Ne?
<laughs> Yapıştır neyi abi?
Neyle?
Bulursa çok fena kötü olacağım.
Down. Ne?
5.
Noita.
Söyledim.
Ben yokum.
Aa bir dakika, Noita denmedi mi?
Noita denmedi.
Söylenmedi.
Ne dendi peki? Bir şey dendi. Neyse önemli değil. Noita. A.
Oyun ne ki söylenmiş olsun ya.
Arkadaşım.
Ayla.
<laughs> Onlar yok.
Bakıyorum yazıyor mu orada diye.
5.
Keşke S'yi bıraksaydım Tuncay.
4.
Assassin's Creed söylendi.
3.
<laughs> 2.
2.
Arkanoid.
Az önce söylendi.
Söylendi.
Ben orada
Sende.
A bende mi? Anno.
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 O.
Anno.
Neydi ya?
5.
O
Medieval.
4.
Buraya kadar. Ben O'yu buldum, bekliyorum.
3.
<laughs>
yok ya.
Kesin Tunca da bulduğu için sayıyor şu an.
2.
<laughs>
1.
Tunca abinin söyleyeceğini biliyorum ya.
Ben de biliyorum. Bir tane söyleyebilirim istiyorsan.
Yumuşadı.
Hmm.
Kim var elenmeyen?
Bulduğunu unutsun. Bulduğunu unutsun.
Evet, ne diyorsun?
Yok demiyorum bir şey.
Tamam.
Ne diyeceksin?
Outlast.
Outlaws.
Evet.
S ile. İkimiz mi kaldık?
Elendiniz mi hepiniz?
Evet.
Elendik. Niye öyle kınar gözlerle bakıyorsun bana?
Biz çıkalım.
Ses sıkıntılar.
Masalındaki oyunlar.
Okey.
Bir şey söyleyeceğim. Aynı anda
Outlaws.
Ya oyuna
Evet.
Ama ya, orijinali S miydi W
kafaları çevirelim mi sürekli böyle şey gibi?
Ha aynen.
muydu? S değil mi?
S S.
Okey.
Aynı anda kafaları çevirelim.
Ha, gergin.
Stranded.
Stranded.
Evet.
DayZ.
Z ile mi?
Evet.
Hmm.
5.
4.
3.
Magneto gibi duruyor şu anda.
2. Geliştirecek oyun az kaldı.
<laughs> O zaman yok, gelmiyor aklıma bir şey.
Zelda!
Zula.
Legend of Zelda.
Evet.
Ama
Legend of Zelda olurdu abi. O Zelda olmaz yani.
Legend of Zula.
Yani yine sayardık Zelda'da deseydin.
bu arada Zelda diye bir oyun var galiba bir tane.
Aa, oğlum sayar mı?
Ha?
Bir de saymazdık.
Ulan oğlum.
Bir kere saymazdık. Bence şu noktada saymazdık değil mi?
Tamam tamam.
İçime kalıyor çünkü.
<laughs>
Zelda geçti aklımdan ama Zelda diye oyun yok yani.
Hayır abi bak Zelda'yı sayarsanız harbi 2023'ü sayardım.
Doğru.
Ama şimdi M dese Mario desen saymayacak mıyız? Super Mario mu dedirteceğiz?
Ama Mario'nun Mario diye yok mu zaten?
Mario Kart der.
Yani gibi.
Ya Zelda'da sayılabilirdi bence.
Oo, keşke deseydim o zaman.
Abi bir tane zaten direkt Zelda adlı bir oyun yok mu?
Denerdim şansımı.
Bir tane.
Hı?
Bir tane Zelda diye bir oyun var diye biliyorum ben.
Efsane değil, düz
Yok.
Bir sonraki videoda düşünürüz kuralları arkadaşlar.
günlük hayatını anlatıyor.
Boş verin. Bir yandan
Evet, inşaat başlamadan toparlayın abi.
Evet abi, adam aldı hiltiyi elle bekliyor.
Evet, bu oyunumuz da böyle bitti. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.